Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar manyak bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün bildiğin kanalı bizi sattı, karşı tarafa geçti. Ve biz de kendimiz olarak bugün kanalın arkadaşlarına karşı mücadele edeceğiz. Ve bugün yanımda Kanoğlu, Muhammed Ali Kanoğlu, Halil İbrahim Çelik ve Hüseyin Efe Uğurlu var arkadaşlar. Ee, kanal, bir de kanalın arkadaşı Sir Emoji var. Bu videolardan daha çok istiyorsanız deli bir like patlaması bekliyorum. O zaman hazır diyelim. Ödül avında Mor Cennet oynayacağız. Bakalım ne olacak. Kanal bizi sattı, karşı tarafa geçti. Bunun bedelini ödeyecek. Hazır. Hazır diyebiliriz. Evet.
Kendi videonda Mortis
Tamam, başladık. Başladım. Allah.
Ya niye zıpladınız? Niye zıpladınız?
Canım istedi. Bak şu an mavi şey bende.
Neyse.
Mavi şey bende. Arkadaşlar bu arada çok büyük bir ee, Brawl Stars noob'u olarak bugün öldüm. Bunu yapmak istemiyorum. Yeni, yenilmek istemiyorum.
Alırsın onu.
Alırsınız onu, aferin. Tamam. Onu yavaşlattım. İbo ben yavaşlatayım, sen vur. E, o, Efe sen de etrafa bombalar yerleştir.
Tamam. Oy, kanalı şey attı gücümü attı.
Tamam, aldım onu.
Bekle.
Tamam, ön, önde değiliz.
Tamam güzel. Geri değil.
Öndeyiz sandım. Tamam. Arkadaşlar çok korkuyorum. Tamam, aldık onu. Ö, internet gitti.
Şey benim internet donuyor biraz.
Benimki de donuyor. Herkes de öyle.
Tamam. Dur bir.
Yapacak sık- sıkıntı yok, sıkıntı yok. Donuyorsa sıkıntı yok.
Ben de iyi şu an.
Tamam.
Tamam tamam çok iyi çok iyi.
Tamam, Kanolu'yu donduracağız. Ama Kanolu'yu donduramadım. Sonra emojiyi dondurduk.
Tamam bekle. Efe geri çık.
Öndeyiz, tamam. Gerideyim ben.
Çıkma çıkma öne.
Ö
Ben oynayacağım. Piper karşıda Piper var ya.
Aa, oğlum zor ben değilim.
Dur geliyor.
Ben Fenerli komum.
Aldım tamam.
Tamam tamam. Tamam. Alacak beni. Alacak beni.
Geldim geldim. Dur Efe seni keser o.
Öldüm. Öldüm öldüm. Oğlum internet gitti ki ben öldüğümü bile göremedim. Allah Allah. Alacak alacaklar bizi ya. Hayır hayır hayır. Dondurdum. Öldürdüm, tamam. Hayır ya.
Aldık. Hadi.
Alamadık
Hayır.
Aa.
alamadık. İbo öldü. Son anda İbo öldü ya.
Oğlum. Hadi.
Abi
Lan İbo ya.
Ya.
İbo neden ölüyorsun
Son anda öldü ya.
Oğlum ben zaten ben zaten birini almasaydım her türlü yeniyorduk.
Ne dedim?
Ben birini aldım ondan sonra beni öldürecekleri için zıpladım. Gene olmadı.
Ah be, kötü oldu.
Neyse.
Kanolu, Kanolu'nun arkadaşları bir sıfır önde.
Efe üç olan mı kazanıyor?
Evet.
Tamam hazır olun.
Tamam, ben o zaman başka bir karakter seçeceğim.
Bak zor sen.
Bir dakika. Ben bu k- karakteri değiştirebilir miyim?
Değiştirebilirsin.
Evet değiştir.
Değiştir istediğin karakteri.
Tamam ben şu an çok iyi bir karakterim. Tamam.
Güzel. Oğlum aldığım karakterden de pek emin değilim ama sıkıntı yok.
Bu arada gerçekten rezil oldunuz.
Lan Siri emoji değiştir lan. Kanal karakterlerini sen de değiştir.
Aynen.
Hayır onu alma Efe, onu niye alıyor?
Bu karakter nasıl?
Onu alma.
Karakterleri mi değiştiriyor?
Jackie'yi alma.
Neyi alayım?
Farklı bir karakter alalım.
Karakter değiştirmek zorunlu mu?
Bekle.
Değiştir değiştirmeye de bilirsin.
Tera'yı al sen.
Bunu alsam.
Sıkıntı yok.
Sen Tera'yı al.
Ben değiştirmiyorum.
Tera'yı al. Tera'yı al.
Sonra hiçbir şey yapamaz ki.
Oğlum niye söylüyorsun ki?
Bir saat ultisini doldurmayı bekleyeceksiniz.
Savaşçı önerebilirdin.
Hadi hazır.
Tamam bir saniye. Hazır dediniz mi hepiniz? Tamam hazır. Efe sen de hazır de. Başlıyoruz ve bu sefer alacağız. Kanal sen bizi sattın. Bunun bedeli ağırdır oğlum.
Adamlar ama ikiye ay üçe iki oynuyorlar.
Hani yok bir tanesi bot ama. Tamam.
Şunu
Aa öldü lan.
Hadi Siri emoji çok az.
İbo ya.
Alır. Üstüne oynasaydınız alırdınız.
Sör emoji aldım. Sör emoji aldım. Botu alalım. Bak bottan alabiliriz. Bak bottan yıldız katabiliriz. Öldü, öleceğim öleceğim öleceğim. Tam bomba yapıp attım oraya.
abi
Hayır bir tek ben kaldım.
Abi ya bir dur.
Hayır hayır hayır.
uzak mesafe alalım. Uzak mesafe.
Olamaz olamaz.
İşte onu diyorum.
Olamaz olamaz. Patla hadi ya. Bir tane bombanın yanına.
Şu an Tera'nın burada ilkması lazım.
Lan yanlışlıkla emojiye bastım onu. Öldüm. Öldüm ya.
Lan ikiniz durdunuz ya.
Lan sen sanki mükemmel oynuyorsun.
Lan kanalı şansı valla vurdu beni.
He lan. Kanal çok şanslı. Kanal bayağı şey. Oğlum çocuk pro ya.
Şu botu vurun.
Öldüm lan. Botu vurarak alabiliriz ama adamlar da on dört şeylik park fark attı ya. yirmi on altı oldu.
Oh.
Dur şuradan zıplayacağım. Hop.
Abi iner inmez zıplıyoruz.
Zıplamayın, zıplamayın.
Öldüm yine.
İner inmez vuruyorlar.
Bence de zıplamamak çok kötü bir şey.
Alın, vur. Canı çok az, yüz.
Ay, attım.
Aga ben elimden gelmiyor.
Hadi be ya oğlum videoda da rezil olmayalım ya. Ama görürsün. Aa öldürdüm tamam. Sör emoji aldık.
Ben rezil olursak yeni videoya girer.
<laughs> Ne güzel akıl ya.
Değil mi?
Ve bitti maç ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak Efe bence haritayı değiştirek.
Aynen, haritayı değiştirme vakti geldi. Hadi bakalım.
Ee, Colt alacağım ben.
Colt mu alacağız?
Haritayı değiştiriyoruz.
Değiştiriyor. Bu sefer
Durun.
Herkes tek yapak mı?
he, bu sefer tek hesaplaşma yapalım mı?
Herkes tek.
Tek hesaplaşma.
Tek hesaplaşma.
Herkes tek yapmayalım ben.
Yapalım ya.
Nasıl çeviriyorduk lan? Bunlar. Tek hesaplaşma. Neyse boş ver boş ver.
Efe hadi yap.
Burada kalalım.
Kanoğlu'nun arkadaşı savaş topu diyor. Savaş topu diyor.
Savaş topu oynayalım.
Tamam, savaş topu oynayalım. Sizin istediğiniz. Hangi harita?
Top sürme açtım.
Hangi?
Top sürme ya da şey. Arka bahçe olur.
Hayır onların istediğini açıyorsun Efe. Mor Cennet de onlar istedi. Dur.
Tamam, siz isteyin.
Bak benim dediğimi aç.
Ben süper stadyumu tercih ederim.
Kanoğlu sen hesap mı değiştirdin?
Herhalde olabilir. Kanalı değiştirebilir.
Bu benim ana hesabım.
Kanalın e, kendi hesabı.
Efe.
Kanalın iki tane hesabı var. Hangisini istiyorsunuz söyleyin.
Ben şeyi aç derim ama sen bilirsin.
Ne?
Güneşli futbolu açtım.
Ha, tamam bu.
Güneşli futbol.
E, Efe sen ne dersin?
Ben bir şey bilmem.
Tamam, güneşli futbol.
Güneşli futbol
Aldım güneşli futbolu. Değiştirelim. Arkadaşlar kızabilirsiniz şimdi bana da.
Şimdi buradan ne güzel.
Cidden Brawl Stars'ta da yeni başlayan bir çocuğum ama üç bin kupayım. üç bin iki yüz falan.
Şey Efe sana chatten yazıyorum.
Hı.
Şeyden yazıyorum Discord'dan.
Efendim.
Dediğimi
Ya savaşçı önerebilirsin.
uğurluyor lan.
Hı.
Ya onlar görmesin maksat. Ona göre kompalıyorlar.
Sen bilirsin ama dikkat ederim yine de. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Efe abone falan istemedim.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet, hazır diyebilirsiniz. Efe sen de hazır. Ha, tamam başlıyoruz. Savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Umarım kazanacağız. Kanoğlu bizi satmasının nedeni buymuş lan. Kötü oynuyoruz diyeymiş. Kanol bak sana dün dediğim karakter bu işte. Ama kıyafet, kostüm. Karakter ne alaka? Kostüm bu işte. Diyorum. Gidiyorum.
Bu videoya yirmi beş like gelirse Kanoğlu'yu öldüreceğiz.
Aha. Oğlum ne diyorsun ya?
Hadi be.
Böyle şeyler denilir mi lan? <laughs> Videodayız. <laughs>
Botta Frank var oğlum, nasıl şey olabilir?
Oha.
Lan bu oğlum Frank kötü ya burada.
Oh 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 bibi bibi.
İyi değil.
Öldüm. Kaçamadım. Hadi be. Hadi be şunu atalım ya.
Abi tam kaleye gitmiştim, bot beni vurdu ya.
Lan abi bırak bırak.
Hadi be şu... Ha, atacak. Ya hareket et.
Hayır.
Hareket et ya. Adam. Yanlış tuşa basıyormuşum aslında. Cidden heyecandan ne yaptığımı bilmiyorum. Öldüm ya.
Aha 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 aha.
Kaleye geldi, kaleye geldi.
Geldi atacak.
Kaleye geldi.
Ve attılar attılar. Dalga geçiyorlar bizle.
Dalga geçmek neymiş öğretiriz aga.
Gelin lan şunlar göstererek lan.
Hadi hadi.
Hadi lan.
Efe hadi, Efe hadi. Hadi İbo yaparsın.
İbo hadi lan.
Lan hayır.
İbo.
Oğlum lan taret oradaydı.
Hesabını
Şu şeyi de açayım.
Dur bakalım.
Hadi. Tamam çıkardık. Çizgiden çıkardı.
Siz şu bebeği alırsanız gerisi kolay. Bibi'yi alamam.
Tamam lan.
Aa, geldi geldi kalenin yanında.
Attım şu an tamam. Hayır.
Atma.
Atmıyor bak bak.
Atmayın Kano söyle.
Bak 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 bizimle dalga geçiyorlar.
A
Görüyor musunuz arkadaşlar, bak dalga geçmeye kadar geldi. Ölürsün lan. Ölürsün. Bu arada nasıl oynadığımı da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
vurun vurun. Top çimenlerin içinde. Attı attı attı.
Attı. Attı, adamlar dalga geçe geçe attı ya.
Hiç deme ya.
Vay be.
Bakın.
Abi bizim
Kötü oldu ya bu.
Şimdi yeni komp buluyorum.
Evet.
ya bizim karakterlerimiz şey.
Dur.
Ya biz çok acemi oynuyoruz. Bil, be, bilmiyorum ama ya biz çok acemi oynuyoruz. Oynuyor olabiliriz.
Tamam hazır.
Ya ben daha bugün yükledim oyunu. Ben oyunu oynayamıyorum öyle.
Tamam dur dur.
çok kötü oynuyorsun.
Barley'i alamıyor.
Bugün yükledim üç bin beş yüz kupası.
Hayır, bu kanalın hesabı.
Evet.
He.
O he, hediye etti. Başlıyoruz. İşte bu kadar. Başlıyoruz. Bu bunu alacağız. Eğer bunu alamazsak var ya. Yani boş ver.
Hemen göstermeyin bak. Hüseyin Efe hemen gitme gösterme.
Oğlum çocuk daha yeni Brawl Stars oynuyor lan. Çocuğun üstüne gitme.
Yedik.
Yedik, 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 yedik. Bot attı lan golü.
Bot attı.
Bot attı lan golü. Ama görürsünüz arkadaşlar, bir gün pro olacağım. Ve ve boş ver şimdi, ilerle adam ilerle.
Tamam bir dur.
Aa, öldük ya. Bitti ya. Ya bu böyle bir şey olabilir mi ya?
Adam yine dalga geçiyor bizle.
Aynen dalga geçti attı golü.
Adam yine dalga geçiyor.
Sana dalga göstereceğiz Söylemoji lan. İyi ki maç değil lan, gerçek maç değil.
Oğlum tek hesaplaşma oynayak. Tek hesap.
Elmas kapmaca, elmas kapmaca.
Ee, sizin iste bir kere de Efe'nin istediğini seçelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Videoyu bitireceğim.
Lan niye ya?
Evet, videoyu bitireceğim sonra.
Oğlum fazla çekip de bazı yerlerde yenildiğimiz yerleri kesersin.
Yo, hepsini yaparım. Koyarım yani. Annem süpürgeye
Hayır Efe.
Sı- sıcak
başladı. İnşallah ses gelmiyordur.
Hepsini koyma, rezil oluruz.
patates,
Yorumlarda botlar falan derler.
sıcak patates oynayan Kanoğlu sever orayı.
Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Başla.
Kanoğlu var ya.
Tamam, şeyi seçeceğiz şimdi. Efe sen hangisini istemiştin? Elmas kapmaca hangi harita? Söyleyebilirsin.
Kapı hangi yer?
Hangi haritayı istersin? Hangi haritayı?
Mantar tuzağı aç.
Mantar tuzağı. Tamam. Mantar tuzağına Rico ile girilmez herhalde.
Evet.
Öyle biliyorum. O yüzden güzel bir karakterle girelim. Hem bir şey de almış oluruz.
Ben hangi karakteri alayım? Bo'yu alsam.
Abi,
Ee, şimdi ne desem, boyu alabilirsin. Yani iyi oynadığın bir karakteri alsan yeter.
O iyi oynadığım karakterse bu.
oğlum niye primo alıyorsun Efe?
Oğlum El Primo ile ben daha iyi oynuyorum.
Uzak temas oynayacağız ha.
Lan vallahi mı?
Yok sen ben bunu al.
Niye söylemiyorsunuz oğlum?
Bak önerdim sana bunu.
Bakayım. Ee, bakalım.
Ben Colt'u seviyorum uzak mesafe olarak.
Tamam aldım.
Tamam işte onu al. Ha.
Tamam hazır diyelim.
O şeyini aksını değiştir.
Neyini lan? Oğlum her şeyi istiyor ya. Neyse hazır diyelim.
Aksesuarını değiştir Efe.
Tamam ya. O çocuk benden daha iyi oynuyor. Tamam.
Oğlum etrafta çok çimen yok ki.
Hazır diye.
Niye olsun?
Hazır diyebiliriz.
Tamam. Kanoğlu
Kanoğlu seni
Kanal.
hazır.
bekliyoruz.
Sen de hazır diyebilirsin. Tamam başlıyoruz arkadaşlar. Bu son. Bu son. Bunu da alacağız. Alacağız. Her türlü alacağız.
Kanoğlu bu maçı alırsak yenmiş sayılır.
Yok bu, bu maçı alırsak yenmiş sayılmıyoruz ama bir tane galibiyetimiz olsun bari. Aa, Tara, Tara'nın bir şey geliyor.
Abi hemen öldünüz.
Bot mu?
Lan oğlum ilerle. Hayvan Allah hayvan.
Efe sen ne yapıyorsun?
Ha? Oğlum hareket etmiyordu oyuncu. Hareket etmiyor, ben de rastgele tuşlara basarken.
Lan bu bot.
Fazla hareket etmiyor. Allah. Allah kaç kaç kaç. Oğlum adamlar geliyor ya.
Aa, oğlum beni botun botun ayağına attı.
Ah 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 öldüm. Cidden bizim gelişmemiz lazım, yoksa bu, bu gidişle Kanolu'yu asla yenemeyiz. Baksana daha bir tane bile şey alamadık.
Ya Kanoğlu noob ya.
Öldüremedim.
Ben Kanoğlu birebir de alırım da işte. Siz de oynayın.
Hemen hemen başla bahaneleri.
Gelsin. Sen bize bir ve bir videomuzu da alsana.
Aa,
Bakalım. Tam geriye geriye şuraya gel. Tamam al oradan bir tanesini daha. Buraya getirtmeyelim.
Zombi.
Getirtme getirtme. Sör emoji lan.
Kanoğlu noob abi.
Sana gıcık oldum oğlum.
Kanoğlu pusmuş.
Dur dur bizi çekecek kaç.
Tamam aldım. Aldım onu. Hepsini aldık.
Efe sen arkadan dur. Efe arkada dur.
Tamam öleceğim. Öleceğim öleceğim. Lan hareket et. Karakter hareket et. Tam arkadayım ben. Arkadayım ben. İbo git.
Bot bile bize şekil şukulu yapıyor ya.
İbo gitsene ileri.
Öleceğim. Ölmedim tamam. Allah tamam.
Tamam eşitiz eşit abi.
Allah tamam. Eşit değiliz. Çabuk gidin. Üç tane daha alın. Üç tane daha alın. Üç tane daha alırsanız biter. Aman dört tane. Dört tane alabilir. Kaç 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 kaç. Öldü ya. Kötü oldu bu. Arkadaşlar bu kadar kötü oyunumuz yüzünden size özür dileriz. Artı on sekiz oldu video ya. Video artı on sekiz oldu ya. Ya abi ya.
Lan maç bitti mi?
Evet bitti. Evet arkadaşlar.
O değil de yenilmemiz yenilmemiz.
Evet arkadaşlar
Efe
Kano gel
umarım videoyu
açıklamayı bizim
senle.
beğenmişsinizdir.
kanalları da koysan.
Ya. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha çok bunun gibi videolar için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Efe açıkla.
Neyse görüşmek üzere. Bay bay diyelim. Bay bay. Demiyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bay bay. Görüşürüz.
İnsanlık ölmüş be. Görüşürüz.